Hedefimiz, yaşantımız, gayemiz dünyalık. Şimdi çoğunuz çoluk çocuk sahibisiniz. Torun tombalak sahibi olan da var aranızda. Kaçımız, kaçımız çocuğumuzu karşımıza alıp da torunumuzu Lokman Aleyhisselam'ın yaptıklarını tavsiye etmişiz. Bir kendinizi muhasebe edin. En iyi baba, en iyi anne, en iyi ebeveyn yaptığı nasihat: oğlum oku, okulunu güzel bitir, iyi bir meslek sahibi ol, makam sahibi ol, öyle değil mi? İyi bir maaşın olsun. Kötü mü bu? Değil de eksik, eksik. Şu belli bir süre yaşayacağımız dünya için yaptığımız fedakarlıklara bir bakın. Çoluk çocuk için söylüyorum. Ya daha doğmadan milyarlar harcanılıyor bebeklere. Öyle değil mi? Adet olmuş artık bu israf. Susuyorum, oraya girmeyeceğim şimdi. Oraya girmeyeceğim. Hoş değil ama öyle yani. Yatağından perdesine, tülünden oyuncağına, daha doğmamış bebeğe milyarlarca lira masraf yapılıyor. Dünyalık için bu. O yapılan masraf, ben size gerçeğini söyleyeyim. Çocuğun hayrı için değil, etrafa boy göstermek için o. Ben biraz gerçek konuşmayı seviyorum. O yüzden beni çok sevmeyen de var yani. Ama işin gerçeği bu. Çocuk biraz büyüyor, iyi okullarda okutalım. Evet, iyi okullarda okutalım çocuklarımızı. Biraz daha büyüyor, iyi bir üniversite kazansın. Üniversiteyi rahat ortamda okusun, yüksek lisans yaptıralım. Dünyalık için yapıyoruz ve doğru yapıyoruz. Olması gereken bu. Peki ahiret için neler yapıyoruz? Nelerin önünü açmaya çalışıyoruz? Neler için zorluyoruz? Hiçbiriniz çocuğunuza ya evladım, kızım, oğlum Allah'a sakın şirk koşma dediniz mi? Böyle bir tavsiyeniz oldu mu? Evladım dinini iyi bil. İşte bu nasihatı oğlumuza, çocuğumuza, torunumuza kaç kez yaptık? Evladım dininden ayrılma. Evladım Kur'an'dan ayrılma. Peygamber yolundan ayrılma. Vatanına, milletine bağlı ol. Çıkarlarını öne alma. Önce Allah'ın emirleri, peygamberin emirleri, sonra milletimizin çıkarları, sonra benim çıkarım. Bir Halil var olsa ne olur, olmasa ne olur? Zararı mı var Halil'in yokluğunun? Halil Konakçı olmasa ne olur? Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Ama bayrak olmazsa, ezan olmazsa, topraklarımızda Kur'an olmazsa hepimiz helak oluruz.